Ronaldo. Fred. Fred inanılmaz bir hata yapıyor. Fred. Şimdi Fred aldı topu. Fred. Ronaldo. Ronaldo, Schweinsteiger araya girdi. Hakan. Hakan şimdi sekti top. Fred. Ronaldo. Ronaldo, Hakan yine araya girdi. Fred. Fred orada bir şey. Şut son anda. Zenji. Conor. Fred. Fred'den Popsimi. Popsimi. Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. İyi çıkarttı. Fred vurdu. Xenji. Bu arada bir pozisyon Hakan'ın önünde kaldı. Hakan. Hakan etkisiz bir şut. Conor. Xenji. Xenji şimdi Schweinsteiger. Schweinsteiger. Olmadı. Bu arada bir karambol. Şimdi orada Popsimi ile Xenji, şimdi Schweinsteiger. Schweinsteiger. Conor. Ronaldo. Schweinsteiger girdi araya. Xenji şimdi Schweinsteiger. Fred. Schweinsteiger. Xenji şimdi Popsimi. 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 Popsimi vuruyor. Olmadı. Yetişmedi. Yetişse belki de çok güzel bir gol olacaktı. Hakan. Schweinsteiger şimdi Xenji gol pozisyonu. Leotus izin vermedi. Şimdi Popsimi. Popsimi Ronaldo'nun önünde kaldı. Ronaldo, Lemina. Xenji şimdi karşı atak şansı Schweinsteiger. Schweinsteiger iyi götürdü. Schweinsteiger muhteşem pas. Şimdi Hakan. Hakan araya girdi. Leotus. Fred. Fred. Popsimi. Popsimi. Popsimi tekrar Fred. Şimdi Fred, Lemina kurtardı. Lemina. Ronaldo. Sekti top Fred. Fred şimdi Popsimi vurdu Lemina. Fred. Fred. Ronaldo. Fred. Fred şimdi Ronaldo'nun önünde kaldı. Ronaldo bomboş. Ronaldo. Ronaldo şut. Direkt. Şanssız bir an. Direkte patladı. Şanssız bir pozisyon. Şimdi Xensi, Xenji, Leotus. Yine gol. Lemina. Xenji. Şimdi Ronaldo girdi araya. Ronaldo. Xenji şimdi Schweinsteiger'e, Schweinsteiger. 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 Ve maç bitti. Palermo 3, Armageddon 0.